Merhaba, bu videoda yün, bambu, şeker kamışı ve karpuz farmı inşa edeceğim. Ama ondan önce video dışında neler yaptım onları göstereceğim. Buradaki sandıkların bazılarını doldurdum. İsimlerini de yazdım. Karşı taraf hala boş. Bir de buraya bitki ve yiyecekleri koydum. Diğer iki kat boş. Bunun dışında bir şey daha yaptım. Onu da göstereyim. Adayı baya düzledim. Bir de buraya dere gibi bir şey yaptım. Buraları da düzleyecektim. Ama video çok gecikmesin diye düzlemedim. Video dışında yaptıklarım bu kadardı. Şimdi ilk yapacağım olan yün farmının malzemelerini toplayıp geleyim. Malzemeleri topladım. Malzemeler evde vardı. Çok uzun sürmedi. Gereken malzemeler bunlar. O zaman farm yapmaya başlayayım. Farmı bitirdim. Koyunları yerleştirmek biraz uzun sürdü. O yüzden orayı kayıt almadım. Şimdi farmı göstereyim. Her renkten koyun var. Alt kısımda toplanıyor yünler. Fırlatıcıların içinde makas var.
Sıradaki yapacağım bambu farmı ama ondan önce göstermeyi unuttuğum bir şeyi göstereceğim. Ben totem farmı yaptım ama yaparken kaydını almadım. Nedeni çalışıp çalışmayacağından emin olmamam. Boşa kayıt almak istemedim. Neyse, nasıl çalıştığını göstereyim. İlk önce bir baskın şişesi lazım. Ben şuradan düşürüp geleyim. Şişeyi aldım. Totem farmı yukarıda, oraya çıkmam lazım. İksiri içiyorum. Sandıkta değerli eşya yok. Bir baskında ne kadar eşya geliyor görelim diye boşalttım. Baskın başlaması için bir otuz saniye falan beklemek lazım. Baskın başladı, ben hızlıca bunları kesip geleyim. Baskın bitti. Şimdi bakalım bir baskından ne kadar eşya gelmiş. Şimdi bambu farmı için gereken malzemeleri toplayıp geleyim. Malzemeleri topladım. Malzemelerin çoğu zaten evde vardı. Ondan çok uğraştırmadı. Gereken malzemeler bunlar. Baya piston istiyor. Artık farm yapmaya başlayabilirim.
Farmı bitirdim. Baya verimli. Pistonlar hep çalışıyor. Buraya otomatik eşya masası koydum. Çok yer kaplamasın diye bloğa çeviriyor. Sıradaki yapacağım şeker kamışı farmı. Ben gereken malzemeleri toplayıp geleyim. Malzemeleri topladım. Bu farmın malzemelerini toplamak çok uzun sürdü. Çok kızıltaş gerekiyordu. Madene inip toplamam gerekti. Malzemeleri göstermeyi unuttum. Ondan birazını yaptım. Gereken malzemeler bunlar. Şimdi farm yapmaya başlayabilirim.
Farmı bitirdim. Bu farmı yapmakta uzun sürdü. Farmı göstereyim. Farmın arka tarafı da var. Çok olmasa da yine verimli. Sıradaki yapacağım karpuz farmı. Ben gereken malzemeleri toplayıp geleyim. Malzemeler hazır. Bunun malzemeleri elde vardı. Gereken malzemeler bunlar. Farmı şeker kamışı farmının arkasına yapacağım. Farmı yapmaya başlayayım.
Farmı bitirdim ama şu an çalışmaz. Bunlar büyüyünce çalışmaya başlayacak. Karpuzlar buraya gelecek. Bu video bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.